Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir resmi, herhangi bir resmi nasıl makyaj yapılır onu göstereceğim. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uygulama olacak. Bu uygulamaya basacağız. Giriyoruz. Bu uygulamaya böyle buradan galerime basacağız. Bastık. Sonra şuradaki artı tuşuna basacağız. Mavi artı tuşuna. Sonra buradan resim yerleştire basacağız. İlk baştaki. Yani ilk baştaki biraz. Bastık. Ben şu anda şey premium almadığım için. Neyse. Sonra buradan herhangi bir resim seçeceğiz. Mesela ben bunu seçeceğim. Bunu seçtim. Ve buradan böyle bir şey karşınıza çıkacak. Buradan iptale basacağız. Sonra buradan mesela saç boyayalım diyelim ki. Saç boyayacağız. Buradan arkadaşlar şuradaki bir var ya, oraya basacağız. Sonra bastığımızda böyle bir şey çıkacak. Şuradaki resim var ya, seçtiğimiz resim. Onun altında bir tane artı. Şuradaki artı tuşu olacak. Oraya basacağız. Sonra ne kadar basarsanız, mesela ne kadar basarsanız o kadar çıkacak. Ama şu an iki tane silmek için de şuradaki silgi tuşuna basacağız. Ben iki seçeceğim. Sonra buradan çıkacağız arkadaşlar. Boşluğa basacağız. Sonra buradan şuraya bakın, burada kare tuşuna basacağız. Sonra istediğimiz, yani Lisa'nın saçını boyamak için istediğimiz renk. Ben pembe seçeceğim ve buradan hemen boyayacağız. Ben boyayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben boyayıp geldim. Şimdi boyadıktan sonra arkadaşlar buradaki um, pardon bir bakayım tekrardan. Heh. Buraya yine iki tuşuna basıyoruz. Burada normal olan yer var ya, oraya basıyoruz. Ve buradan aşağı doğru kaydırıyoruz. Ee, burada kon buraya okuyun işte, kontrast diye bir yer var. Buraya yumuşak ışığa tıklayacağız. Ve buradan çıkacağız. Ve böyle oluyor. Sonra arkadaşlar siz isterseniz buraya tıklayıp fırçaya tıklayıp burada bulanıklaştırma var. Oraya tık, ay pardon silgiye tıkladım. Buraya tıklıyoruz. Sonra buradan Böyle yayıyoruz ve işte böyle oldu. Lisa'nın saçı böyle artık. Ben arkadaşlar e, bu ok tuşları çıkarsa şöyle bakmayın çünkü şey ben bunu bu uygulamayı silip tekrar yükledim çünkü bir sıkıntı olmuştu, onu çözemedim, sonra silip tekrar yükledim ve oldu bakın. Mesela yaklaştığımda kare, böyle kara kara bir şeyler çıkıyordu. Kareli defter falan çıkıyordu. O yüzden silip tekrar yükledim ve bir daha da böyle bilmediğim şey dokunmadım. Böyle bir video göstermek istedim. Başka bir isteğiniz varsa mesela makyaj videosu da yapayım. İsterseniz hoşçakalın. Lisa ile birlikte kapatalım. Hoşçakalın. Mutlu kalın.